Beklenen açılım geldi. Üçüncü kişilerle ilgili çok merak ediyordunuz yorumlarda, mesajlarda. Çokça bununla ilgili açılım yap dediniz. Ben de bu açılımla geldim. Şimdi kartlarımı hemen karıştırıp geliyorum. Devam ediyoruz şimdi. Kartlar güzelce karıştı. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Bu arada beni takip eden, yorum yapan, videoyu kaydedenler için niyetlenmiştir bu açılım. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi şu anda ne yapıyor, ne durumda derken. Şimdi aklınızdaki kişi e, şu anda sizinle ilgili düşünceler içerisinde. Size samimiyetsizce davranmış birisi bu. Yalan söylemiş olabilir. Aldatmış da olabilir bu arada. Burada iyi niyetli birinden bahsetmiyoruz. Burada size kötü bir şeyler yapmış. Bunun da çok farkında. Bu yaptığı aldatma, haksızlık, yalan dolan her neyse siz hikayenize göre alın lütfen. Bu konuyla alakalı aslında sizinle bir görüşmek istiyor, bir iletişim kurmak istiyor, bir konuşmak istiyor, yazmak istiyor. Yani şu anki en yoğun enerji bu, iletişim enerjisi var. Ancak kafasında bunu bir türlü kuramıyor. Yani kafasının içinde sıkışmış hissediyor. Yani biz bir konuşalım ama bu iletişimi nasıl başlatmalıyım? Ben konuya nasıl gireyim? Bununla ilgili sıkıntılı, bu durumun içerisinden çıkamıyor, sıkışmış hissediyor. Konuyla da alakalı şu anda çok üzgün olduğunu söyleyebilirim. Çok üzgün. Bir an evvel diyor seninle iletişime geçmem lazım. Bu konuları bir konuşmamız lazım, çözmemiz lazım. Ama dediğim gibi çok sıkışık hissediyor. Çünkü yaptığının ne kadar yanlış olduğunun, ne kadar kırıcı veya ilişkiyi artık bittiyse o bitirme noktasına getirecek kadar büyük ve kötü bir şey olduğunun çok farkında bir aklımızdaki kişi var. E burası iyi aslında. En azından yüzsüz değil. <laughs> Şimdi tarottan devam edelim derken attığı karta bakın. Yani buradan ben şöyle bir mesaj alırım. Yani diyor ki seninle evet bir konuşmam ve iletişime geçmem lazım. Bunu da bir zafer olarak görüyor çünkü. Hani ben bu konuda iyiyim, ben haklıyım gibi gibi şeyler olabilir. Siz anladınız ne demek istediğimi. Hani burada özlemden çok, e, bu güzel ilişkiyi ben mahvettim demekten çok övünmek istiyor. Yani evet bunları yaptım ama bak senin de gönlünü aldım. E, ben bu durumu düzelttim. Yani bir zafer elde, elde etmek gibi görüyor bu durumu. Şimdi üçüncü kişiyle aran nasıl demek istiyorum.
Üçüncü kişiyle şu anda arası nasıl? Bir süredir iletişimde olduklarını ya da beraber olduklarını düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi şu anda onunla ilgili durumları kafasında sorgular vaziyette. Bu arada e, harf vereceğim, bir dakika. Ara verdim çünkü harfleri de e, yani o kadar çok harf verdi ki. Yani ortalık bence o kadar karışık ki. Şimdi geçelim bu üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi ne düşünüyor, aklında ne var? Dediğim gibi bir sorgulama sürecinde bir kendiyle bu e, şu an görüştüğü veya sizi aldattığı kişiyle her neyse onunla bir yüzleşme, bir bu durumları e, kafasında evirip çeviriyor. Bu ilişki bu arada <clears throat> cinsel içerikli arkadaşlar, burası önemli. Burada sadece bir flört, bir mesajlaşmadan bahsetmiyoruz. Burada kesinlikle e, cinsellik de var. E, diğer bağımlılıklar da olabilir. Yani siz anladınız onu, kendinize göre de yorumlayın. Şimdi oraya karşı duyguların nedir karşı tarafa karşı dediğimde oraya da haksızlık yapıyor ve sadece diyor aslında bu iş cinsellikle yürüyen bir iş. Orada cinsellikle yürüyor. Yalnız oraya karşı da dürüst değil. Onu söylemek istiyorum. Yani bu hikaye şöyle olabilir. Bir, sizinle birlikteydi ve sizinle birlikteyken o kişiyi idare etti. İki, oraya karşı da ya onu aldatıyor şu anda, ya yalanlar söylüyor, arkasından iş çeviriyor ya da kötü davranıyor da olabilir. Şimdi ilerleyen zamanlarda onu da görebiliriz. Yani orada e, oraya karşı da böyle aşk, sevgi, böyle şeyler görmedim. Evet, tutku var mı oraya karşı? Evet, bir tutku var. Cinsellik ağırlıklı bir tutku görüyorum ama dediğim gibi oraya karşı da dürüst değil. Orada da işler çok iyi gitmiyor. Şöyle de devam edeceğim. Kadın da bunların çok farkında. Ya da karşı taraf işte. Siz e, hikayenize göre alın, kadın ya da erkek. Ya orada bir tartışma yaşanmış. Aklınızdaki kişinin şu an birlikte olduğu o üçüncü kişi çok ağır sözler sarf etmiş, tartışılmış. Orada durumlar hiç iyi değil arkadaşlar. Çok ani böyle tartışmalar, çok ani çıkan e, kavgalar, böyle sonunun nereye gideceğini hiç düşünmeden sarf edilen sözler. Yani orası ka- çok kaotik. Peki yakın zamanda bu ilişki ne olur?
İlahi adalet. Güzel. Sevindim. Çünkü en başında zaten üçüncü kişi dedik. Yani ya sizin kalbinizi kırıp giden birisi ya sizi aldatan birinden bahsettiğimiz için hiç burada e, aman e, işte orada da işler iyi değildi falan filana girmeyeceğim. Oh olsun yani. Oh olsun. Bir şey de yapıyorsanız düzgün yapın yani. Bitir ilişkini git. Ne halin varsa gör. Neyse, içimizi de döktükten sonra şimdi bu kişi orayı kesinlikle aldatıyor arkadaşlar. Ya sizinle iletişim kuruyordur, sizinle iletişim halindedir ya da başka biriyle. Çünkü gözü dışarıda. Bakın onlarla ilgili açtık. Yani bu sizinle ilgili değil. Bunun üstüne basa basa söyleyeyim, bazen yanlış anlaşılıyor. Aklınızdaki kişi şu an birlikte olduğu kişiyle çok güzel bir aşk yaşamıyor. Or- orada cinsellik üzerine kurulmuş bir ilişki var özetlersek. Karşı tarafın seçtiği o kişi, o üçüncü kişi bunların çok farkında, çok mutsuz bir ilişkinin içinde sürekli kavgalar, tartışmalar var. Çünkü üçüncü kişi de çok farkında karşısındaki kişinin ona karşı samimi olmadığının, dürüst olmadığının çok farkında, çok bilincinde. Bu yüzden sürekli ani kopmalar, ani tartışmalar oluyor ve çok yakın bir süreçte, çok çok yakın bir süreçten <laughs> bahsediyoruz bu arada. Bu e, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle aldatacak ya da şu anda aldatıyor, bu ortaya çıkacak olabilir. Çünkü dediğim gibi gözü dışarıda. Hep gözü dışarıda birisi bu kişi. Şurada yine bunu not alalım. Burası böyle arkadaşlar. Biraz da şimdi burayı özetledik. Orada işler iyi gitmiyor dedik. Ee, bu arada o üçüncü kişi de biraz e, sevgi dolu biri değil de. Hani karşılıklı da sevgi e, göremedim ben. Yani her iki tarafta sanki cinselliğe okey demiş, bu kötü ilişkiye, bu toksikliğe evet deyip devam eden e, bir ilişki olarak görüyorum ben. Belki e, sürekli birlikte bile değillerdir. Burada bir ilişkiden bile bahsetmiyor olabiliriz. Yani sadece orada hastalıklı böyle e, arada bir ya da sıkça da olabilir ama o görüşmenin içerisinde bir aşk yok, bir sevgi yok, bir birbirini besleyen bir duygu yok, güven yok. Bu, bu duygular yok arkadaşlar. Burada birbirine yalan söyleyen, e, hakaret eden olabilir. Yani araları hiç iyi değil burada. O üçüncü kişi de çok egoist birisi. Yani sırf ilişkiyi devam ettirme durumu da gurur ve egosundan kaynaklanıyor olabilir. Bakın başından sonuna hiç sevgiden, güzel bir duygudan, hiçbir şeyden bahsetmedim. Burası çok kötü. Alın bunu, kabul edin. Tamam, hemen yorumlara çökün. <laughs> Videoyu kaydedin. Şifa olsun. Bundan sonra belki part iki yaparız. Aklınızdaki kişiyle size bir dönüş var mı? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ona bir bakabiliriz. Şimdilik görüşmek üzere.